Hoş geldin yar yüreğime, boş ver de el alem ne derse desin. Hadi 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 hadi.
30 Mayıs 1993 Trabzon'un Akçaabat ilçesinin Erikli köyünde doğdum. Şu anda 27 yaşındayım. Asıl mesleğim otomotiv mühendisliği ama öncesine doğru birazcık uzanmak istiyorum. Benim çocukluğum ta 14 yaşıma kadar hep köylerde geçti. Ta ki liseye geçene kadar zaten. 14 yaşıma kadar köyde yapmadığım hiçbir şey kalmadı. Küçüklüğümde bana hep çatlak profesör derlerdi çünkü olabildiğince her şeye farklı farklı yöntemler, çözümler üretirdim. Ta o zamanlar. Daha sonra liseye başladıktan sonra artık Trabzon'a gitme vakti geldi. Çünkü ben 14 yaşıma kadar köyden çıkmış bir insan değildim. Ve lise başladığında artık köyden çıktım ve Trabzon'a gittim. İlk defa şehrin içine, şehrin merkezine gittim ve tabii sanki daha önce hiç yaşamamışım gibi farklı duygular içine kapıldım. İlkokulu ve ortaokulu Erikli köyünde, Erikli İlköğretim Okulu ve Ortaokulu'nda okudum. Ardından liseyi Trabzon Anadolu Teknik Lisesi, Teknik Lise ve Endüstri Meslek Lisesi'nde Otomotiv Teknolojileri bölümünde okuyup bitirdim. Ondan sonra hiç ara vermeden sınavsız bir şekilde, yani daha doğrusu o zamanlar OKS, YKS sınavında barajı geçtiğim için, yani çok yüksek bir puan alamadım ama barajı geçtiğim için Kocaeli Üniversitesi Gölcük Meslek Yüksekokulu Otomotiv Teknolojisi bölümünü yine teknikerlik olarak 2 yıl boyunca okudum ve 2 yılda bitirdim. Yani bu çok önemli bir detay aslında çünkü o okulu kazanan neredeyse %90 kesim 2 yıllık okulu yaklaşık 3 ila 4 yılda bitiriyorlar ve ben 2 yılda hiç uzatmadan bitirmiştim o bölümü. Çünkü bölümümü çok seviyordum. Yani otomotiv benim hem çocukluğumdan gelen hem de lisede öğrendiklerimden sonra benim içimde çok farklı yer etmiş bir sektördü otomotiv sektörü. O yüzden hiç uzatmadan bitirdim. Ardından Trabzon'a döndüm ve Trabzon'a dönmek zorunda kaldım. Çünkü üniversite bitmişti ve dikey geçiş sınavına katılamamıştım. Yani yetişememiştim. Sonra bir yıl hazırlandıktan sonra aynı zamanda bir yerde çalışırken dikey geçiş sınavına girdim ve üniversiteyi kazanamadım. Yani 4 yılla tamamlamak için dikey geçiş sınavını kazanamadım. 2015 yılında dikey geçiş sınavını kazandıktan sonra Elazığ Fırat Üniversitesi Otomotiv Mühendisliği bölümünü kazandım ve oldukça heyecanlıydım. Çünkü zaten küçüklüğümden beri çok sevdiğim bir bölümün mühendisliğini okuyorum. Ve mühendisliği kazandıktan sonra herkes o üniversiteye gittikten sonra herkes oranın bitirilmesinin imkansız olduğunu, hocaların zor ve çok disiplinli olduğunu falan bahsettiler. Ve hiçbir zaman hiç kimse orayı zamanında bitiremez dediler ve öyle olmadı. Ben 2015 yılında girdim ve 2018'in Mayıs ayında üniversiteyi bitirdim ve otomotiv mühendisi oldum. Buraya kadar bahsettiklerim benim kim olduğumla ve eğitim durumumla alakalıydı. Ben lisans mezunu, asıl mesleği Otomotiv mühendisi olan bir girişimciyim arkadaşlar. Tabi o zamanlar mühendislik eğitimleri 4 ay boyunca sürüyordu. Ben okulu bitirdim ama okulu bitirmeden önce 4 ay boyunca Gebze'de, yani Kocaeli Gebze bölgesinde, Gebze ilçesinde bir tane fren kampanya, yani döküm sanayisinde staja başladım. Ve staja başladığımda o mühendislik hayalini bir bir inşa edeceğimin hayalini kuruyordum. Çünkü bir şeyler tasarlayacağım, bir şeyler üreteceğim ve ürettiklerim hayata geçecek ve yarın öbür gün arkama baktığımda bak şunu ben tasarladım, bunu ben üretime soktum diye kendi kendime gururlanacaktım ya da yarın öbür gün başkalarına anlatıp gururlanacaktım. Ancak beklediğim gibi olmadı. Ben o döküm sanayisine girdikten sonra ilk birinci ayım hayal kırıklıklarıyla geçti. Çünkü oradaki birçok araştırma ve geliştirme sonucunda yapmış olduğum şeyler ya da geliştirmiş olduğum şeyler ne kadar çok dikkat çekse de hiç üzerinde durulmadı. Mesela bir fabrikada olan ya da fabrikanın o iş akış planındaki bir problemi bulduktan sonra oradaki ilgili kişilerle konuşup bakın buradaki problemi şöyle çözebiliriz dediğimde o harika Murat, süper, çok güzel bir şey buldun diye pohpohlanıp ardından hiçbir şekilde geri dönüş alamıyordum. Tabii mühendislik hayalim benim bir bir aşağıya doğru düşerken benim bu vermiş olduğum araştırma ve geliştirme fikirleri hiçbir zaman değer bulmadığı için sanki ömrüm boyunca bu böyle olacakmış gibi hissettim. Ve 4 ayın sonunda ben okula gittim, sunumumu yaptım, iş yeri eğitiminden yüksek bir puan alarak Elazığ Üniversitesi'nden mühendisliğim 4 üzerinden 3 ortalamayla o üniversiteyi bitirdim. Üniversiteden mezun olduktan sonra Trabzon'a döndüm ve Trabzon'da hiç tanımadığım insanlar vasıtasıyla Herbalife Nutrition firmasıyla tanıştım. Ve o tanımadığım insanlar bana şöyle dedi. Eğer bu ürünleri kullanırsan ve insanlara tavsiye edersen sonsuz bir gelirin kapısını kendine açabilirsin dediler. Ve benim oldukça sistem hoşuma gitti. Ama dediğim gibi ne çalışma sistemini biliyordum ne de ürünlerinin içeriğini biliyordum. Yani sisteme girdiğimde tamamen bilgisiz bir şekilde başlamıştım. Ama başladıktan sonra ürünler enteresan bir şekilde vücudumda çalışmaya başladı. Şimdiki çatlaklar gitmeye başladı. Böyle beyaz beyaz çatlaklar oluyordu. Onlar gitmeye başladı. Ardından tırnaklarımdaki oluşan o beyazlıklar gitmeye başladı. Devamında enerjimi ve birçok şeyi çok daha iyi hissettim. Ve baktım ki galiba bu ürünlerde bir şey var dedim kendi kendime. Ve ürünleri olan inancım gelişmeye başladı. Ürünleri olan inancım geliştiği zaman müşterilerim olmaya başladı. Ve bu sistemden o zamanlar para kazanmaya başladım. Benim size bahsettiğim bu zaman 9 Mayıs 2018. Tam 3 yıl önceydi, aşağı yukarı 3 yıl önce bu sistemle tanıştım. Şimdi bu videoyu açtım ama burada ben size şöyle bir şey anlatmayacağım. Yani arkadaşlar bakın bu şampuan şöyle işe yarıyor, bu saç kremi, bu çay şu işe yarıyor diye böyle reklam veren videolar olmayacak burada. Yani ben size tutup da çayı alın, shake'i alın falan demeyeceğim. Almak isteyen bana ulaşır özelden. Zaten bununla alakalı da şöyle söyleyeyim. Sakın yorumlar kısmına çay ne kadar, şampuan ne kadar, shake ne kadar, indirim yapıyor musun gibi saçma saçma sorular sormayın. Eğer bir soru soracaksanız eğer Benim kanalımda orada Instagram adresim var. Oradan özelden bana sorabilirsiniz. Özelden fiyatlandırmayı ben size yaparım. Yorumlar bunlarla dolmasın. Herbalife'ın ürünleri gerçekten işe yarıyor mu? 2018 yılından bu yana neredeyse binlerce danışanım oldu. O binlerce müşterimin %90'ına net bir şekilde sonuç aldırdım. Aralarında 5 kilo veren de var, 35 kilo veren de var. Bununla alakalı yine soru sorduğunuzda özelden bilgilendiririm ve görselleri paylaşırım. 27 yaşıma kadar, yani bundan bir yıl öncesine kadar Trabzon'da yaşıyordum. Trabzon'un Akçaabat ilçesinde yaşıyordum ve orada bir tane beslenme kulübüm vardı. Beslenme kulübü işletiyordum. 1,5 yıl önce eşimle tanıştım ve eşimle çok hızlı bir şekilde bir evlilik sürecimiz oldu. Bu evlilik sürecinden sonra ben şu anda Fransa'ya geldim ve Fransa'da hem Herbalife işini hem de onun yanında farklı farklı ek işler yapmaya devam ediyorum. Neden bu kanalı açtım? En son bundan bahsediyorum çünkü bu dakikaya kadar bu videoyu izlemiş olan kişiler beni gerçekten dinleyebilecek ve takip edebilecek kişiler olduğu için şimdi bundan bahsetmek istiyorum. Bu kanal insanların kilo kontrolünde, sağlıklı beslenmesinde, aktif yaşamasında birçok fikirlerin verileceği, motivasyon konuşmalarının yapılacağı, hayatınızı bir yerden alıp başka bir yere götürebileceğiniz ve hayatınıza uyguladığınızda hayatınızda inanılmaz çok şeyin değiştiğini görebileceğiniz muhteşem bir kanal olacak. İçerikleri tamamen özgün ve bana özel olacak. Hiçbir şekilde farklı yerlerden alınmış görseller ya da videolar burada olmayacak arkadaşlar. Tamamı %100 benim kendi içeriğim olacak. Şu an yapman gereken şey abone ol ve bildirimin zilini aç ve sıradaki videoyu bekle.